Garip yani şimdi şeye girdik arkadaşlar. Take this lollipop diye değil mi kanka?
Evet.
Ve gerçekten arkadaşlar şimdi tıklıyorum kanka.
Arkadaşlar çok garip, çok. Ben de korkmaya başladım bir an. Aha.
Şimdi face game'imiz açıldı arkadaşlar.
Şimdi
Kamerayı nereye koyalım?
ben elimde tutayım hatta.
Tamam.
Ver kanka.
Arkadaşlar
Bir an ekran siyahladı.
şimdi sonra dedi ki şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Google arkadaşlar, bu Google. İsterseniz Chrome'unuz varsa Chrome'unuzdan da girebilirsiniz. Buraya arama butonuna bakın. Buraya yazıyorsunuz ki
Lolli. İki tane L var arkadaşlar.
Lolli evet pop
Lollipop. Zoom.
Game Lollipop Game'e tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Pop gelme.
Bakın bu. Şöyle büyüt ekranı.
Heh.
Bak şöyle arkadaşlar şuraya bakın.
Şu şekilde.
Lollipop Game yazıyorsunuz. Sonra Lollipop, evet şurada bakın.
İki tane L var arkadaşlar.
Birinci L ve ikinci L var. Buradan gelip buraya tıklıyorsunuz bakın. Burada horror'un altına şey çıkıyor bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Bak.
Önünüze ilk çıkan şeye.
Bunlar yani burada oyunu çıkıyor ama bu değil. Bak bu değil arkadaşlar. Bu değil. <laughs> Zaten bu neden olsun ki? Şu arkadaşlar bakın. Take is lollipop. Gösteriyor mu?
Evet.
Bakın şu arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi küçült.
Ha.
Şimdi böyle açılıyor. Ve böyle lol bakın iki tane zaten L var. Bakın lo bir O var sıfır şeklinde ve iki tane L görüyor musunuz? Gördün mü kanka?
Altında şöyle çizgili şey olacak.
Şu böyle bir şey var ya. Çok garip değil mi? Bak şöyle gidiyor.
Evet. Baksana lollipop gösteriyor bildiğin.
Ve içinde sanki jilet var ya. Bir büyüt ekranı bak.
Bak.
Sanki içinde jilet var. Şimdi küçültebilirsin.
Evet.
Şimdi buradan ismimizi istiyor.
Ha.
İsmi şimdi büyüt.
İstediğinizi yazabilirsiniz yani.
Arkadaşlar şimdi hızla bakın.
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Bakın bazenleri atabiliyor. Buraya bakın tekrardan Lollipop Game yazıyorsunuz.
Kanka burada, kanka şuradan çıksana.
Bazenleri at.
Şuraya basıp yanlışa.
Buradan böyle basıyorsunuz sonra isim istiyor. Buradan ben ismimi Bartu koyacağım. Bakın Bartu ismim.
BRT BR2.
Pardon. Arkadaşlar istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben kısaltmamı koydum.
Evet. Şimdi
Şimdi buradan Face Game isteyecek bakın. Burada bu yazıyı görmeyin. Hiçbir şey olmuyor. Bunları tıklamayın.
biz de korktuk yani bir her an video çekemeden ekran siyahlandı bir an.
Arkadaşlar şimdi bakın oku. Aynen bakın şimdi. Okumu görüyor musunuz? Şu artı butonu basıyorsunuz.
Artı butonuna bas.
Ve böyle bir şey geliyor ve Face Game'imiz açılıyor.
Heh. Şöyle bir ekran çıktı.
Ve beni çeken arkadaşım da bu arkadaşlar.
Ben Alper.
Şimdi birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle. Biz de kamerayı nereye koyalım? Şöyle koyalım mı? Bir dakika. Şuraya koyalım mı şöyle?
Ha, öyle koy kanka.
Acaba görüyorlar mıdır?
Ben videodan sonra izleriz.
Yok hayır, yatağı görüyorlar. Şöyle. Şuraya koyalım senin dizine. Olur mu?
Şöyle.
Şöyle.
Ha, şöyle.
Arkadaşlar şu an üzgünüz. Ayarlamaya çalışıyoruz.
Tamam, ben şöyle elimle tutayım.
Ama çok garip gözüküyorlar şeylerimiz. Facecam renklerimiz çok garip gözüküyor.
Baksana.
Arkadaşlar videoyu duraklatacağız. Açıldığında sizden haberdar ederiz.
Hayır.
Arkadaşlar hala bekliyoruz. Face bu ne ya şimdi?
Bunu sosyal medyaya da yayınlayacağız arkadaşlar.
Şu anda sosyal medyada zaten var.
Evet.
TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Benimkine de.
Evet arkadaşlar. Biz bununla arkadaşız zaten. Biz bundan ilkokuldan beri arkadaşız.
Kanka ben profil adımı değiştireceğim zatı.
Evet.
Zatı.
Zaten.
<laughs> Kanka şuraya koysana.
Tam şuraya.
Ekranı.
Şuraya birazcık yakına koyalım ki arkadaşlar çok net görebiliriz. Onlar için her şeyi yap.
Ha, tam görünüyor. Tam görünüyor. Biraz eğiltelim. Tamam.
Aynen. Heh, bakın. Merhaba. <laughs> Kılıfı el sallıyorum ya.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Biraz bekleyeceğiz mecbur.
Evet, o yüzden videoyu duraklatmamız gerekiyor.
Dur.
Arkadaşlar ekran karardı.
Arkadaşlar bakın. Ekran karardı.
Biz böyle duruyorduk ekran arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle hile falan yok arkadaşlar bunda.
Hiç hile yok.
Bakın tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Take is lollipop.
Take his.
Lollipop. Arkadaşlar. Ya yine atıyor. Dur bekle.
Tamam.
Bekle.
Dur.
Yine böyle bir şey oluyor ya. Anlamadım neden. Oha. Büyüttüm kendimden küçüldü. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ah.
Hah. Tamam.
Bakın jilet var sanki içerisinde ya.
Evet.
Tıklıyoruz yine.
Tıkladık.
Tıkla. Bratu.
Kanka ben çok korkarım asıl. Hemen yüzümü şöyle yaparım.
Kolu kırık zaten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yine face game'imiz açılıyor ama bu lanet olasıca şey açılmıyor.
Bir hafta sonra.